Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber nasıl Minecraft indirilir onu göstereceğim. Ve canlar nasıl alta girilir onu göstereceğim. İlk önce oyun indir club yazın. Sonra buradan ilk siteyi tıklayın. Buradan Minecraft yazın. Gördüğünüz gibi bastım. Bunu indirmemiz gerekiyor. Hileli modu indirmemiz gerekiyor ama. Sonra karşınıza böyle Rus bir site geliyor. Buradan bunu bu dosyayı indirmek istiyorum deyin. Buradan böyle bir şey geliyor. Buna tıklayın. Bu kadar. Sonra da geliyor. Bir dakika sonra yükleniyor. Kısa bir şey yani. Sonra dosyalara gidip onu açıyorsunuz. Sonra nasıl canınızı alta alırsınız, açlığınızı falan alta nasıl alırsınız diye onu göstereceğim. Bu yüklensin, ben geliyorum. Arkadaşlar yüklendi dosya gördüğünüz gibi. Burada indi. Onun üstüne direkt basmayın. Sonra buradan Minecraft P bunu indirin. Buna basın. Çok hızlı bir şekilde zaten iniyor. İniyor şu anda. Birazcık inme şeyi uzun sürebilir ama on saniye sonra falan iner. Gördüğünüz gibi oldu. Minecraft bir nokta on yedi sonuncu sürüm yani. Buradan açılıyor. İlk bir tane dünya oluşturup size göstereceğim. Canlar nasıl, canlar sonra nasıl öyle yapılır.
Buna tıklayacağız. Sonra buradan yeni oluştur. Yeni dünya oluştur. Direkt hiçbir şey ellemeyip çok kolay yazacağız. Bazen böyle olabiliyor. Ama normali böyle değil. Şimdi göstereceğim size. Kaynaklar yükleniyor diyor. Ve gördüğünüz gibi canlar burada oluyor ilkten. Gördüğünüz gibi hiç hile yapmayacağım. Video falan da durdurmuyorum. Buradan buradan aşağıya ineceksiniz. Yüklenmesi birazcık uzun sürüyor. Buradan video diyeceksiniz. Aşağıya ineceksiniz. Burada cep yazıyor. Bunu klasik yapacaksınız. Ve gördüğünüz gibi böyle oluyor. Ve değişiyor. Normalde böyle değil ama böyle yapınca böyle oluyor. Şimdi birazcık oynayacağım. Çalıya çıkınca da otomatikman zıplıyor. Böyle de oluyor. Azıcık şimdi de denizde yüzeceğim. Tek bir sıkıntımız var. Bilgisayardaki gibi tamamen olmuyor. Ama yine canlar altta falan oluyor. Diyorum. Aslında sol sol üstte kendinizi görmeniz gerekiyordu. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Minecraft'ta tabi yeni başladıysanız, büyük ihtimalle başlamadınız.
Buradan buna basıp hareketler falan yapabiliyorsunuz. Duyguları değiştir deyin. Geldi. Şimdi buradan istediğiniz ifadeyi yapabiliyorsunuz. Ama şimdilik. Yani her zaman değil. Yani şimdi hızlıca almanız gerekiyor. on iki Temmuz'a kadar her şeyi bedavaya alabiliyorsunuz. Üstünüzü falan filan da. Ben Sonic'in alacağım. Tamam. Şimdi nasıl gösterebilirim bilmiyorum ama çok hızlı bitiyor. Gördüğünüz gibi orada hareket etti. Yani bilmeyenler için azıcık çiçek toplayıp boya yapacağım. Ben tabletten eğlencesine oynuyorum. Bilgisayardan bitirmesine. Bir de ben tabletten çok alışık değilim. Şimdi lamaya vuracağım. Bana tükürecek büyük ihtimalle. Tükürmedi. Çünkü çok kolaydı. Çok kolay olmasaydı tükürürdü. Üzerine çıktım. Bıraktı. Neyse. Şimdi bir yaratıcıya geçelim. Tamam. Dürbün geldi. Oyuna nelerin geldiğine de bakalım. Videoyu bitireyim. Dürbün geldi. Aksolot geldi. Buradan yumurtalarda da var. Bir de kovada var. En güzeli mavi. Bunları kovada somonla falan besleyebiliyorsunuz.
Bugün bir tane daha, birazdan belki atarım. Bir tane daha video atacağım. Tablete klavye mouse bağlayıp nasıl octopus şey yaparsınız onu göstereceğim. Oyun oynarsınız. Gördüğünüz gibi ön özel, bence şu en özel olmayan kahverengiler. Sonra sarılar, sonra pembeler, sonra da şuradaki, nasıl gösterebilirim ki? Şuradaki. Şuradaki mesela. Şuradan. Bunların çocuğu da oluyor. Neyse, ikincisi de buydu. Üçüncüsü keçi. Onu biliyorsunuzdur. Bir de mum var. Ama mum galiba kaldırıldı geriden. Bazıları kaldırıldı. Mesela keçi boynuzu gelecekti. O da kaldırıldı. Gördüğünüz gibi keçi boynuzu yazıyoruz. Keçi göstereyim ben o sırada. Keçiyi öldürdüm mü? Ama keçiyi dağlardan bulabilirsiniz. Mesela şuradan. Ya tabii aha köy. Bir de ametist bloğu falan geldi. Onları da göstereyim. Daha çok şey geldi aslında. Demirler taşta mıydı? Demir cevherleri falan kaldırıldı. Gördüğünüz gibi yerine bunlar geldi. Aslında bunlar da cev-, cevher ama kırılınca cevher yine oluyordu. Bir de bakır geldi. Bir de parlayan mürekkep geldi. Onu biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Zaten ben de bir tane YouTube kanalından biliyorum keçi boynuzunu. Yoksa haberim bile yok. Şuradan altmış dört et alacağım. Yiyeceğim bunları. Evlere bakacağım. En özel ev varsa burada onu gösterecektim de yok bu köyde. Bakalım. Bu köy birazcık küçük. Küçük dedim de aslında büyük ama Belki bugün akşam ya da yarın falan bilgisayardan video çekeceğim. Eğer iki üç kişilik videoların gelmesini istiyorsanız, ama Minecraft videoları gelir. Bir de benim eski kanalımda vardı. Şuraya bir kazıyacağım. Burada tünel olması gerekiyor aslında. Neyse. Bunu koyacağım. Burada bir sürü iksir var. Azıcık ses gelebilir. Televizyon açık. Azıcık te- tecrübe alacağım. Belki pazar günü bile bilgisayardan gelebilir. YouTube kanalı olanlar bilir ben diyeceğimden. Yanlış dedim, Bandicam'den yapanlar. Neyse, video çok uzun oldu. Zaten birazdan YouTube biraz daha fazla çekmemi istemiyor. Video bu kadardı. Bay bay.